De Erol yaz. Tamam bile.
Başka ne var mı?
Levrek yok başka. Yok.
410 gram. Evet 410 gram tek levrek arkadaşlar. Burada 130. Buraya 130. Buraya 130. Buraya 130'u geldi. 140'ı geldi. 140 yaz abi. 1 kilo 200 gram. Evet 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Şahane istavrit olduğu gibi 250 buraya.
Yaz.
Buraya 250'si geldi. Var mı fazla veren? 250 yaz abi.
Arkadaşlar balıkları daha da yakınlaştırabilirim ama Serkan'ın hareketlerini de görün diye biraz geniş açı yapıyorum.
Evet arkadaşlar 4 mırmır 970 gram olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250. Buraya 250'si geldi. Var mı fazla? Tamam. Böyle ben de yaz abi 250. Eli kasa versene bir tane birader ya. Ama şuradan bir tane kasa versene. Lidaki. 1 kilo 100 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 100 gram şahane. Lidakisi, sivrisi olduğu gibi 180 buraya. Buraya 180'i geldi. Var mı 180'den fazla? 180 yaz abi.
Serkan şöyle Gopes var abi.
980 gram. Evet 980 gram arkadaşlar. Tek de sivrisi var. Gopes. Burada bir yüzük. Buraya yüzü geldi. Var mı yüzden fazla veren? 110'u geldi. 110 yaz abi peşin.
Dur Serkan.
1 kilo 70 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 70 gram şahane bir kabal olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250'si geldi. 60'ı geldi. 70'i var. 80'i geldi. 280 yaz abi. 1 kilo 170 gram. Evet 1 kilo 170 gram arkadaşlar şahane bir karagöz olduğu gibi 200 buraya. Buraya 200. Buraya 200.
Mavişehir'in canlı yılan videosunu izlediniz mi?
1 kilo 420 gram.
Orada çok güzel şortu var.
200 burada. Evet arkadaşlar 1 kilo 420 gram şahane bir mavrak ki Meksinar karışık olduğu gibi 200 buraya. Buraya 200'ü geldi. Var mı 200'den fazla veren? 200. Veliye yaz abi. 1 kilo 150 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 150 gram lidakili mırmırlı karışık balık olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250. Buraya 250. Yaz amcaya.
Ha, bugün rahat, bugün alırsın.
Evet arkadaşlar 560 gram şöyle güzel bir istavrit. Buraya da bir yüzük. Buraya yüzü geldi. Var mı yüzden fazla? Zeynep ben de yaz abi.
Atayım bu ince dilleri.
At abi kefalleri mefalleri.
Şu ince diller küçük.
At at.
Onlar küçük birader.
1 kilo 200 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 200 gram şöyle karışık. Sivrisi, kefali, kopezi, dili içinde olduğu gibi 200 buraya. Buraya 200. Buraya 200.
En son kasayı döker misin?
Yok.
Okan aynalı yaz.
Paraşüt Batuhan kardeşimiz aldı. Biz de almıştık. Bir tane mavi de bizimki biraz küçük. Bu daha iyi oldu.
1 kilo 90 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 90 gram şahane bir istavrit irili dili. Olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250'si geldi. Var mı 250'den fazla veren? 250 yap. 1 kilo 20 gram. Evet 1 kilo 20 gram arkadaşlar olduğu gibi 200 buraya. Buraya 200'ü geldi. 210'u geldi. Var mı 210'dan fazla veren? Arkadaşlar biraz sessiz olabilir miyiz? Değil mi? Al abi. 1 kilo 80 gram. Evet. 1 kilo 80 gram arkadaşlar olduğu gibi 250 buraya. Buraya 250'si geldi. 260'ı geldi.
220 abi.
Ahmet abi 260 yukarıya aynı yere.
Geri birader.
1 kilo 1 kilo 140 gram.
Al bunu da abi.
Evet arkadaşlar 1 kilo 140 gram şahane olduğu gibi 300 buraya. Buraya 300. Buraya 300'ü geldi. Var mı fazla? 300 yazalım. Al abi 300 gram al abi. 1 kilo 50 gram. Evet arkadaşlar 1 kilo 50 gram irili dili olduğu gibi 250. Buraya 250'si geldi. Var mı fazla veren? 250 yazalım. Ne? Hamsi. Biraz yavaş. 1 kilo 80 gram. Evet 1 kilo 80 gram arkadaşlar. Burada 250. Buraya 250. Buraya 250.